Merhaba Balık T V izleyenleri. İstanbul Uluslararası Turna Balığı Yakalama Yarışması'nda birinci olan grupla beraberiz. Evet, neler düşünüyorsunuz? Nerelerde birinci oldunuz? Sizlerden alalım.
Evet, e, merhabalar. E, benim ismim Hakan Kılıç, Sakarya'dan katılıyorum. Samader Derneği üyesiyiz. Beraber iki takım olarak bu yarışmaya katıldık. Güzel bir organizasyonda keyif aldık. Turna balığı yakalama yarışmasıydı. En büyük balıkta ve en çok balıkta biz birinciliği aldık. E, çok keyif veren bir organizasyon oldu. Buradan İSOBDER Dernek Başkanımıza, sponsor arkadaşlara e, ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah bu organizasyonlar devam eder. Biz de e, her zaman yanındayız, destekliyoruz. E, İnşallah böyle bir yarışma bir daha katılma şansı yakalarız, öyle söyleyeyim.
Teşekkürler. Sizi tanıyalım tekrar. Siz neler söylüyorsunuz?
Ben Cemil Şahin. Ben de aynı Sakarya'dan katılıyorum. Güzel bir yarışma oldu. Güzel balıklar aldık. Çok güzeldi. Her şey güzel. İnşallah bundan sonra da böyle güzel olur. Böyle bir yarışmalar olur. Biz de katılırız. Güzel balıklar alırız. Herkese rast gelsin diyeyim.
Sağ olun. Evet, sizin de görüşlerinizi alalım.
E, Ben Melih Can Bazlar. E, buraya gelirken keyif duymayı, e, heyecan duymayı yaşa- istiyorduk. E, bunu da yaşadık gerçekten. E, gelmeden önce hiç ödül aklımızda yoktu. E, keyif duymaya geldik. Bunu da yaşadık ve e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. İSOBDER'e, İSOBDER yöneticilerine. E, bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, sizden alalım.
Ben Eşref Tiryaki. Takım arkadaşlarımızla Sakarya'dan geldik buraya. Sakarya'da Samader e, kulübümüzde üyeyiz. Burada da işte İSOBDER'in yarışmasına katıldık. Terkos'ta güzel bir yarış var. Oldukça da keyifliydi bizim için. Ödüller de cabası oldu aldığımız keyfin yanında. Sakarya'ya şimdi bunun sevinci ve gururuyla dönüyoruz.